Merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi önümde tam bir oyun canavarı olan Asus TUF F15 Notebook'un kutu açılışını ve detaylarına birlikte bakıyor olacağız. Gelin şimdi fazla uzatmadan bu oyun canavarının içine bakmak istiyorum ve hızlıca kutusunu açıyorum. Kutumuzun üzerinde bir adet güvenlik bandrolü bulunuyor ve bunun için ben bir maket bıçağı rica edeceğim. Ve şu şekilde kesip kutu açılışını gerçekleştireceğim. Şöyle kutumu masanın üzerine yatırdım. Şöyle kutuyu açtığımda şık bir şekilde kutumuz açılıyor ve en üstte bizleri korunaklı bir şekilde notebook'umuz karşılıyor. Hemen şöyle poşet içerisinden de notebook'u çıkartmak istiyorum ve gerçekten simsiyah bir notebook bizleri karşılıyor. Kutunun diğer devamına baktığımda bir adet garanti belgesi ve diğer kullanım kılavuzları gibi belgeler buraya yerleştirilmiş. Hemen bunları da şöyle kenara koyuyorum. Şu şekilde kutunun altını tekrar kaldırdığımda gördüğünüz gibi bir adet adaptörümüz ve güç kablomuz da bulunuyor. Şimdi gelin sizlerle birlikte masayı toplayalım ve notebook'umuzun teknik detaylarına birlikte bakalım. Öncelikle notebook'umuzun tasarım tarafına bakmak istiyorum. Siyah alüminyum bir detay bizleri karşılıyor. Karbon görünüm detayları var ve notebook'umuzun ortasında da bir adet TUF logosu bulunuyor ve arka tarafta da TUF Gaming yazısı konumlandırılmış. Şöyle bir ekranını açtığımda görüyorum ki ince bir çerçeveye sahip ve gayet güzel korunaklı bir yapı bizlere sunulmuş. Hemen şöyle arka tarafına ve giriş çıkışlarına baktığımda sağ tarafında bir adet USB çıkışımız var. Diğer tarafında ise 2 adet USB, bir adet tip C, bir adet kulaklık ve mikrofon çıkışı, Ethernet ve HDMI çıkışları bizlere sunulmuş. Arka tarafına baktığımda çok detaylı ve büyük bir şekilde hava sirkülasyon çıkış ızgaraları olduğunu görüyorum. Ve alt tarafında çevirdiğimde neredeyse alt tarafının %40'ının havalandırma girişi olduğunu da görüyorum. Bu da bana diyor ki bu notebook çok fazla ısınmayacak. Şimdi biraz da klavyesine bakmak istiyorum. Şu şekilde açtığımda klavyenin düşük profilli bir forma sahip olduğunu görüyorum. Ve tek tip RGB yapıda olduğunu da belirtmek istiyorum. Burada ufak bir ayrıntı var. WASD tuşları şeffaf olarak yapılmış. Bu 4 tuşun ışığı tamamen sizlere gözükecek ve oyun oynayanlar için büyük bir avantaj sağlayacak. Ayrıca klavye üzerinde bir adet etiket görüyorum. Bu etiket bana Thunderbolt 4 desteğinin olduğunu söylüyor. Ve bu Thunderbolt 4 desteğiyle birlikte saniyede 40 gigabit veri aktarımı yapabiliyorsunuz. Yani bu da Thunderbolt destekli depolama hard disklerinize hızlı bir şekilde veri aktarımı yapıp hem zamandan hem de güvenlikten tam anlamıyla faydalanacaksınız demek. Şimdi sizlerle birlikte ekran tarafına gelmek istiyorum. Ekranın sağ alt tarafında zaten 144 Hz Adaptive Sync desteğinin olduğunu görüyorum. Bu 144 Hz'lik ekranımız 1920'ye 1080 Full HD bir görünüm bizlere sağlıyor. 15.6 inçlik ekranıyla birlikte oyuncuların tüm göz zevkine hakim olacağını düşünüyorum. Evet, tasarımsal detaylarına baktıktan sonra şimdi sizlerle birlikte teknik detaylara değinelim.
Notebook'umuzda işlemci olarak i5 11400H bulunuyor. Bunun detaylarına baktığımızda 6 çekirdekli 2.7 GHz hıza ve aynı zamanda Turbo Boost ile 4.5 GHz'lere kadar yükseldiğini belirtmek isterim. Tabii bu işlemciyi destekleyecek güzel bir grafik kartına da ihtiyacımız var. Grafik kartı tarafına baktığımızda da RTX 3060 6 GB'lık bir ekran kartı konumlandırılmış. Tabii RTX dediğimizde birçoğumuz artık biliyoruz ki DLSS ve Ray Tracing desteği olduğunu hepimiz biliyoruz. Bu sayede hem DLSS teknolojisiyle birlikte hem yüksek FPS alabiliyoruz oyunlarımızda, RTX teknolojisiyle de tüm gölgelendirmeleri, ışıklandırmaları gerçeğe yakın bir şekilde görerek kaliteli bir şekilde oyun oynayıp oyun keyfimizi de en üst seviyeye çıkartmış oluyoruz. Ray Tracing teknolojisini sadece oyun olarak düşünmeyin. Özellikle mimarsanız, bir tasarım yapıyorsanız burada da Ray Tracing teknolojisiyle birlikte ışıklandırmaları doğru bir şekilde yapıp en doğru sonuca ulaşabilirsiniz. Tabi RAM'lerine de baktığımda 16 GB'lık RAM kapasitesi mevcut ve 3200 MHz'lik hızlara kadar bu RAM'ler çıkıyor. Ve aynı zamanda depolama tarafında ise 512 GB'lık NVMe SSD üzerine konumlandırılmış. Aynı zamanda bağlantı noktalarına baktığımızda Bluetooth 5.2 üzerinde bulunuyor ve bununla birlikte bağlayacağımız aksesuarlarda en düşük gecikmeye sahip olacağız. Ve aynı zamanda notebook'unuzu aldığınızda Windows 10 Home versiyonu ile birlikte sizlerin karşınıza çıkıyor. Son olarak şunu belirtmek istiyorum. Notebook'umuz 2.3 kilogram ağırlığında 3060'lı ve i5'li bir cihaz olduğunu varsayarsak ve üst seviye bir oyun notebook'u olduğunu düşündüğümüzde ağırlığının da gayet kabul edilebilir olduğunu düşünüyorum. Ürünün diğer teknik detaylarına ve satın alma bağlantısına ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmından bağlantılara bakabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.